Birden video kapandı o yüzden. Ama abone olmayı falan unutmayın. Size göstereceğim videoyu. Dur. Hangisiydi? Az 22 abone olmuşum, göstereyim.
Arkadaşlar
Böyle töb.
like
Ödüm gitti.
yorum yazmayı unutmayın.
Şöyle 22 abone gözüküyor mu?
Bir de abone olun.
Ters ya. Niye öyle oldu bilmiyorum. Dur şuradan bakayım. Eski videoma. Bir şey söyleyeceğim. Şu hani skor spert var ya. Bakın şu. Bu Messi olmuş. Haberim olsun. Burada bir tane vardı ya. O nerede bilmiyorum. Bulsam. Ama bak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bulayım. Bu muydu bu? Eski logomu göstereceğim. Bir de eski telefonum.
Merhaba arkadaşlar.
Çok değişik.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Ben hatırlamıyormuşum bunu.
Bir de yorum yazmayı unutmayın. Şarjım 16 ya. Nasıl halledeceğim? Hemen yapalım şu videoda. Hadi hadi. Ya buraya nereden çıktı Allah Allah.
Ben ne yapıyorsam burada. Aha. 2 aboneyim.
Ana sayfa ha.
Yap.
Sen yanında olmayınca
Dur. Ben göstereceğim orada kanalımı.
Ana sayfa ha. Bir şey yorum yap.
Ben size halledeceğim arkadaşlar.
Şarjım 16 ya. Nasıl halledeceğim?
Söz.
Hemen yapalım şu videoda hadi hadi. Ya buraya nereden çıktı Allah Allah.
Ha, arkadaşlar geldim. Yani şükür geldim. Arkadaşlar alın bak şu iki haberim olsun. Şu anda kaç aboneyim? Eski logom güzelmiş. Ama şimdi de böyle yani logom. O zaman 2 abone 3 videom varmış. Bilmiyordum. Bu videoyu izlemem iyi oldu. İlk videomu ben size göstereyim o zaman. Yani kendi videolarımıza bakalım. Ha bak.
Katmayı, abone olmayı unutmayın.
Bak şu yorumlarda.
Bu resim nasıl olmuş? Güzel o.
Peki Kemal Sunal desem ne olur?
Bu ne ya? Tövbe tövbe.
Çok özel şeylerim var Kemal'le. Kemal bir kere
Hı.
Katmayı, abone olmayı unutmayın. Bu resim nasıl olmuş? Güzel olduysa beğenmeyi, bir de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşım teşekkürler onu yazdığın için.
Bir Bildirimleri açın lütfen.
Ters yazıyor ama abi çok güzel olmuş yazmışsın.
Ama lütfen abone olun. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz.
Mustafa abicim teşekkür ederim.
Lütfen abone olun. Lütfen.
Ay. Böyle yapmıştım.
Katmayı, abone olmayı unutmayın.
Biraz değiştirdim.
Resim nasıl olmuş, güzel olduysa beğenmeyi.
Başkasının şeyiydi böyle. 15 aboneymişim bak bunu çektiğimde de bir de. Şu anda 22'yim. Bir de 23 oluyormuşuz. Ya canlı yayın nasıl yapıyorum? Onu öğretin ya bana. Bir şey söyleyeceğim. Kaiser bu videoya yorum atmazsa NPC. Şaka şaka ya. Ne alaka? Şimdi öyle başka bir şeymiş. Arkadaşlar Roblox'u kapalı olduğu için böyle giremiyorum, o yüzden öyle. Ama başka oyunlar oynayabilirim sizin için. Yani şurası mesela 10 numara falan yazıyor, bir şey olmaz. Yani en iyi futbolcu sayılmaz. Ama Ronaldo da iyi yani. Bu neymiş? AFAD'ın bir nokta dediği. Ne alaka? Ne alakaysa. Tövbe tövbe. Burada Luna Park'a gitmişti. Hatta zaten orada babamı göstermişim.
Arkadaşlar bakın bu var ya.
Bunu izleyin.
Şimdi çocuk şimdi anneniz size Nutella vermiyor değil mi?
Nutbarı yazıyor da ters.
Şimdi bandırıp yiyin, dibini biraz bırakın, sonra kaşık alın öyle arkadaşlar. Bu var ya.
Yaparsanız yani. Orayı kesmiştim, olmuyordu. O zamanlar benim telefon mu ne bozulmuştu. O zaman hatırlıyorum. Ama part 2'yi çekeceğim. Söz, bu part 2'ydi. Yani şimdi ben neden oldu bilmiyorum. İkisini de göndereceğim ben size. YouTube'a yayınlayacağım. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Arkadaşlar görüşürüz. Aa, kapanmadı.